İyi bir lise kazanmak istiyorsan sen de aramıza katıl. Nasıl mı kazanırsın? Maydanoz'da kişiye özel koçla tüm çalışma ve gelişimin birebir takip edilir. Türkiye'nin en iyi yayın yazarlarından canlı dersler alırsın. Pomodoro yani akşam etütlerine katılarak ders çalışma verimini artırırsın. Yeni nesil matematik sorularını daha kolay çözeceğin Focus Up canlı derslerine katılırsın. Sıfır Hata kitapçıklı deneme sınavlarına girersin. Etap etap ilerleyen akıllı konu bitirme sistemine sahip olursun. Soru çözüm kutusu ve özel derslerle çalışmalarını güçlendirirsin. L G S tekrar ve tamamlama kamplarında hız kazanırsın. Kısaca maydanooz ile eksiksiz bir şekilde L G S'ye hazırlanır, hedefini gerçekleştirirsin. Bir maydanooz paketi alarak sen de aramıza katıl, birlikte başaralım. Maydanooz, evinizdeki dershane.